Yapmamız gereken şey her gün en az yarım saat okumaktır.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde üst düzey yargı üyeleri hukuk fakültesi öğrencileriyle buluştu. Hukukta Gelişim Topluluğu öncülüğünde hukuk öğrencilerinin kariyer yolculuklarını şekillendirecek bir program düzenlendi. Programa Yargıtay 1. Başkan Vekili Ahmet Ömeroğlu, Anayasa Mahkemesi Üyesi Kenan Yaşar, Hakim ve Savcılar Kurulu Üyesi Aysel Demirel, Bolu Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Cansever, Adalet Komisyonu Başkanı Hüseyin Sabuncuoğlu, Bolu Barosu Başkanı Sinan Barut, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Mustafa Ali Şarlı, akademisyenler ve hukuk fakültesi öğrencileri katıldı. Üst düzey yargı üyelerinin konuşmacı olarak yer aldığı programda, hukuk fakültesi öğrencilerine Yargıtay'da kariyer olanakları, adil yargılanma hakkı ve uygulamada karşılaşılan sorunlar, Anayasa Mahkemesi'nde kariyer süreci, bireysel başvuru yoluyla hak arama ve Anayasa Mahkemesi'ne gidilen yol, HSK'ya giden kariyer yolculuğu, hakim ve savcı adayları için yol haritası ve kurulan değerlendirme kriterleri, avukatlık mesleği üzerine genel değerlendirme konuları üzerinden bilgiler verildi.
Yani bir şeyin bilgisine sahip olmak başka bir şey, onu gerçekten anlamak, kavramak, öğrenmek başka bir şeydir.
Programın sonunda katılımcılar için hazırlanan Kariyer Zirvesi Hatırası köşesine imza atımı ile program sonlandı.